Merhaba, ben Fati Film. Stumble Guys isimli oyuna hoş geldiniz. Şimdi başlıyorum. Hadi bakalım. Ömer Kingo, Poyraz var. Bunların içinde tanıdığım bir usta var mı eski şampiyonlardan? Şu an yok, göremiyorum. Namikaze, GG, GG, Zento. Zento kazanabilir. Kendisi zaten şampiyon yani. Direkt girmeye hak kazanan biri. Bu Alf Yiğit de iyi. Alf Yiğit de kazanabilir. Bakalım göreceğiz. Tek tur. Arkadaşlar Zento götürüyor gibi, bakalım göreceğiz. Aha, Knight da gelmiş. Knight hoş geldin. Sana davet attım ama yoktun. Biraz sonra ikinci el gene atacağım. Sen şu an arkadaş listemdesin yani. Knight da şu anda dün kazanmıştı şampiyonlarımızdan. Onun da direkt girmeye hakkı var. Zento çekişme. Çok güzel. Zento çekişiyor. Evet, şans önemli bu oyunda. Neo Perfect. Zento öldü. Zento öldü mü? Vay be. Eymen. Yeni bir şampiyon çıkacak galiba. Eymen. 18T. Aa, bu 18T dün de kazandı. Bir dakika. Bu 18T de iyi. Küfür var. Küfür nerede? Küfürü engelleyin. Sena engellemiştir. Tamam, engellemiş. Bu arada şampiyonlara da her zaman gelen şampiyonlara da ben moderatörlük vereceğim. Kendileri arada baksınlar. Küfür edenleri engellesinler. Evet arkadaşlar. Durum nedir? Eymen var. 2 kişi mi kaldı? Vay, 18T. Bu 18T eski şampiyon. İyi oyuncudur ha. 18 ama bu Eymen de iyi biri. İyi bir oyuncuya benziyor. Ama gitti. 18T aldı. Gene kazandı. Bugün ilk oyun bu. İlk maçımız. 18T bir daha kazanırsa arkadaşlık isteği atabilir bana. Onu kabul ederim. Yani 18T bir daha kazanırsa benim arkadaşım olur. Direkt oyuna katılabilir. Bunu bilin. Luzi, sende mod var dostum. Engelleyebilirsin direkt. Sen şampiyonsun. Şampiyonlarda mod var. Kazandı ya, 18T kazandı. Evet, 18T'yi tebrik ediyoruz. 18T. Bir kere daha kazanırsan arkadaşlık isteği at. Bana yaz yani. Unutabilirim çünkü ben unutkan biriyim. Evet arkadaşlar, şimdi şeye bakacağız. Hemen hemen arkadaşlık isteği atmışlar. Bunları reddediyorum. Çünkü dedim ya, anlattım size. Arkadaşlık isteği ancak ve ancak iki kere üst üste kazanmanız lazım. Ya da lider olmanız lazım. Tamam. 3 oyun. Bakalım kim kazanacak? Hazır mısınız? Başlatıyorum. Aa, bir dakika. Size şu an oda kodunu gösteremem. Bir dakika, hemen şöyle yapayım.
Heh. Şimdi birazdan hemen oda kodunu göstereceğim. Çok az. Odayı açtım. Oda kodunu söyleyeceğim önce ve göstereceğim. Oda kodunu söylüyorum. Bakın. Davetleri attım ben. 45 48 28. 45 48 28. Tamam mı? Buyurun. Alf Yiğit var şu an. Alf Yiğit, Burak. Hepsi elenmiş ha. Bizim şampiyonlara nazar değdi. Yeni oyuncular var. Yeni yeni. Bu Alf Yiğit kazanabilir. Bu da iyi oyuncu. Bunu zaten bu Alf'in var ya, Yiğit'in şansı yok ha. Kaç gündür uğraşıyor çocuk. Bir türlü iki kere üst üste kazanamadı ya. Bakalım bu yeniler var ha. Slotex bu kim? Güney. Güney'i hatırlar gibiyim. El Ryan. El Ryan'ı ilk defa görüyorum. Slotex. Bakalım Alf Yiğit. Bunlardan biri kazanacak. Abi yayın açmışsın. Oo, Rick Grimes. Evet Rick Grimes dostum hoş geldin. Yayını yeni açtım. Abi anlamı kötü onun. Neyin anlamı kötü? Luzi. Abi 18T'yi ben öldürdüm. Hay demek öyle ha. 18T'yi uçurdun mu İsmail? Dayı bir baksana la. Üslubunu sevmedim Özgürcüğüm. Büyük konuşma tarzını öyle lağlı mağlı yakışmıyor. Buyur söyle bak okuyorum. Dayı bakar mısın diyorsun. Bakıyorum ama bir şey yazmıyorsun. Yani yazdığın eğer küfürlü bir lafsa ben zaten göremiyorum. Filtreler var. NX Slatex kazandı. Evet Slatex. Bunu yazayım ben. Sonra karıştıracağım ha. İki kere üst üste kim kazandı? Bir 18T. Bir Slatex yazıyorum ha. Hakkını yemeyelim kimsenin. Şu anda iki kişi birer kere kazandı. Bastım ve yarışma başladı. Evet. Son şampiyonlar belli. Onların isimlerini gördükçe size okuyacağım buradan. Şampiyonları biliyoruz. Aleykümselam Dark hoş geldin. Hata mı veriyor? Ona bir şey yapamam dostum. Tabletinden ya da bir telefonundan sil bir daha yükle oyunu. Türkiye'yi seç. Bak ben Türkiye'de oyun, benim server Türkiye'de. Odaya bir sinek girdi. Bu sinek 3 gündür çıkmıyor. Beni deli ediyor ya. Bakalım evet bu la itme beni. La, kim lan o? <laughs> Gördünüz mü beni nasıl itti ya? Ya sen var ya adı neydi onun? So muydu? Sen kırmızılı biri. Dur bakayım onu bulayım ya. Beni itti ya. Ulan var ya konuşurken kaşla göz arasında var ya. Ay be. Seni kırmızılı seni. Öldün mü yoksa he? Öldün galiba. Ha bu. Bu var ya bu Sol L'ye XSG. Sen var ya sen. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bakalım. 18T. Evet bir önceki şampiyon. Yok onun iki önceki şampiyon. 18T bir daha kazanırsa o şey alıyor. Arkadaşlık isteği alıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar Slatex. Bir önceki oyunda bu çocuk kazandı. Onu izlemek zorundayım. Çünkü o kazandı yani. Slatex'e hatta buradan motivasyon vereceğim. Haydi Slatex, aslansın. Bunu da kazan. Arkadaşlar gir Slatex. Ölme lan. Aha, ölmedi valla. Ölmedi, yırttı ha. Son anda Slatex, çok ballısın ya. Valla Slatex çok ballı değil mi arkadaşlar? Oo, bakalım şimdi kim kazanacak? Son iki tur ha. İlk tur bitti. Slatex mi kazanacak? Yoksa 18T mi kazanacak? Göreceğiz. Bu sinek de buradan çıkmıyor bir türlü. Git lan buradan. Slatex, Slatex, NXS Slatex. Hadi bakalım Slatex. İkinci defa kazanırsan şampiyon olursun. Spartaküs olursun. Slatex bizim Spartaküsümüz olacak ve arkadaşlık isteği grubuna girmeye hak kazanacak. Eğer kazanırsa tabii. Yoksa yeni bir şampiyon. 18T de burada. Bak o da iddialı ha. O da bir önceki oyunun kazananı. Luzi Ez. Luzi Ez bugün hiç kazanamadı ya. Arkadaşlar vallahi şaşırdım ha. Bu Luzi Ez var ya, aslında çok iyi oyuncudur kendisi. Yeta Bla Bla yok. Yeta Bla Bla da çok iyi oyuncu. Ama o turnuvalara falan katılıyormuş. Gerçi Luzi de katılıyormuş. Abi herkes itiyor. Evet itiyorlar. Beni de ittiler, dışarı attılar. Kenarlara gitmeyin. Arkadaşlar itilirsiniz. İtiyorlar. Bu oyunun öyle bir özelliği var yani. Başkasını siz de itin yani. İtmeye çalışın. Bak 18'te bizim eleman elendi galiba. Slatex gitti galiba. Bakayım nerede o? Gitti mi o? Gitti galiba. Gitmiş evet. Abi küfürlü isim var. Tamam, gözümden kaçmıştır. Bir sonraki oyun atarım. Küfürlü isimleri atıyorum ama bazen gözümden kaçıyor arkadaşlar. Slatex, Slatex. Beni görünmez oldu. <laughs> Slatex'i uçurmuşlar. Tamam o zaman bir önceki şampiyon kimdi o? 18T. Evet. Bakalım 18T'yi izleyelim. 18 tane T. Yürü be. Aslansın. Hadi 18T. Haydi bastır. Yalnız rakiplerin sağlam rakipler ha. Bakayım kim var? Çok sağlam rakipleri var ha. Eymen var mesela bak. Eymen 3-4 oyundur bastırıyor. Kazanamıyor ama uğraşıyor. Husex var. Husex. M4 Mira var. M4 Mira. Zeylen var. Zeylen. Amcam demiş. Buyur kardeşim Slatex. Of tatil olsa ben de gelirim. Ben de yumruk kayma kalp var. Lava Land'da çok iyiyim. Yapma ya. Türkiye. Sen tatil değil ama. Tatil değil. Ben seni şeye teşvik etmeyeyim. Derslerine bak yani. Abi ben de turnuvaya giriyorum. Sen de mi giriyorsun? Dark'ta giriyormuş ha. Bu turnuvayı da bir öğrenemedik ya. Bu oyunun turnuvası varmış. Kapı çalıyor ya.
Bugün internetim kötü biraz. Ha, Husex kazandı. Husex. Tebrik ediyorum. Hüseyin. Adı Hüseyin herhalde. Hüse. Hüse KS. Yazalım. Onun adını da yazalım. Bakın yazıyorum. Kağıt kalemim var ha. Husex. Husex. Husex de bir kere kazandı ama bir kere kazanma yetmiyor. Floor Flip'le Lavaland değil mi? Bu ikisini istiyorsun. Az önceki gibi dedi. O zaman başlatıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar oluştura basacağım. 3, 2, 1 bastım. Oda kodunu okuyorum. Hazır mısınız? Önce davetleri atayım arkadaşlarıma. Önce onlar gelsin. Önce onlar bir girsin. Attım davetleri. Sonra 86 40 04. 86 40 04. Oda kodu bu. Yani 864 çift 04. Tamam mı? Doldu bile zaten. Hemen doldu. Şimdi bir sonraki tur lider değiştiyse o gene seçecek. Lider sürekli değişirse kazanan seçemiyor. Bir de öyle bir şey oluyor. Ama ona benim yapacağım bir şey yok yani. Evet. Bir bakalım küfürlü var mı? Küfürlü yok. Küfürlü yok. Tamam. Başlatıyorum. Başlatıyorum. Başlattım. Bu arada Volt'un adını, Volt'u görürsem adını tamamlayacağım. Sadece Volt yazmışım ona. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.